Fatsa Yavaş köyü sakinleri, köylerinde düzenledikleri iftar organizasyonunda iftarlarını açtılar. İftar organizasyonuna Kaymakam Ömer Lütfi Yaran, Fatsa Belediye Başkanı İbrahim Etem Kibar ve Başsavcı Özcan Çabukoğlu da katıldı.
Kur'an-ı Kerimleri Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hürmetine dergâh-ı izzetinde kabul ve karin eyle.
Yavaş Mahallesi Muhtarı Nedim Töngel, 2 yıl aradan sonra yeniden bir araya gelmenin mutluluğunu yaşadıklarını söyledi.
Yavaş Mahallesi'nde 2 yıldır pandemiden dolayı yapamadığımız, geleneksel olarak 7 senedir devam ettiğimiz bir iftar programımız vardı. Yoğun bir katılımla, köylünün desteğiyle bu programı gerçekleştiriyoruz. Teşekkür ediyorum. Bundan sonra devam edeceğiz. Bu hastalık gideli ilk defa özlemiştik böyle bir tabloyu. Fatsa Belediye Başkanımız, Sayın Kaymakamımız, müftülerimiz, daire müdürlerimiz hepsi buradalar. Bundan sonraki süreçte inşallah bu iftar programlarını yapmaya devam edeceğiz. Bu köylünün desteğiyle oluyor. Tek başımıza bu işleri yapamak. Köylünün çok büyük bir desteği var burada. Tüm köyümüzün, bu coğrafyanın, İslam aleminin geçmişlerinin ruhuna bir Kur'an tilaveti yapıyoruz. İnşallah bundan sonra yola devam, yapmaya devam edeceğiz. Sağlığımız el verdiği sürece. Özellikle başkanlarımıza, kaymakamlarımıza, herkese, katılımcıların tümüne teşekkür ediyorum. Allah izin verirse kurbanın ikinci günü devamı var. Kurbanın ikinci günü biliyorsunuz geleneksel olarak köylümüzün kestiği kurbanla aynı Kur'an tilavetini yapıyoruz. Kurbanın ikinci günü buluşmak üzere inşallah. Herkese kurbanın ikinci günü Yavaş'a bekliyoruz.